Siyasetin gündemiyle devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam orucunu üniversite öğrencileriyle birlikte açtı. İstanbul Beşiktaş'ta bir öğrenci evine konuk olan Erdoğan gençlerle keyifli bir sohbet de gerçekleştirdi.
Cumhurbaşkanı Beşiktaş'ta bir öğrenci evine konuk oldu, iftarını üniversiteli gençlerle açtı.
Şoförü güzel yapmışlar. Çok güzel. Kıvamı çok güzel.
Yanında Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'la birlikte 7 üniversite öğrencisinin birlikte kaldığı evdeydi Erdoğan. İftar öncesi tek tek sohbet etti hepsiyle.
Sen hangi bölümdesin? İşletme. İşletme. Birbirimize yakınız.
Ben de işletme. Ben de işletme.
Burada
Ben
gençler burada ya.
Okudukları bölümleri sorduğu değerlendirmeler yaptı.
Sen?
Petrol ve doğalgaz mühendisliği.
He, petrol ve doğalgaz. Evet.
Evet, İTÜ'deyim.
Tam böyle ihtiyacımızın olduğu dönem. Kaçtasın orada?
Üçüncü sınıfım.
3.
Ezan okundu, oruçlar hurma ve suyla açıldı. Erdoğan ve öğrencilerin keyifli sohbeti iftar sofrasında da devam etti.